Sizlere bugün pandemi nedeniyle oluşabilecek ortopedik hastalıkların birkaçından örnek vermek istiyorum. Eğer boynumuzdan başlamak istersek boyun ve sırt ağrıları, özellikle fibromiyalji dediğimiz ağrı odaklarının sırtta ve boyuna vuran ağrı yapması, boyunda var olan fıtığın düzleşmeyle beraber kaslarda ve kollara vuran oluşma ve karıncalanma yapması yine görülebilecek problemler arasında. Omuzda kas sıkışması, bilgisayar kullanımına bağlı sabit pozisyonda kalmaya bağlı olarak tendon iltihapları, omuzda kas sıkışması, omuz çevresi görülebilecek önemli problemler. Onun dışında teniscidirseği dediğimiz özellikle dirseğin bu dış yan kemiğinde görülen ve el bileği kaslarının aşırı kullanımına bağlı olarak burada mevcut olan kasların yapışma yerlerinde yırtılmalar ve tendon iltihapları olması, el bileğinin yine bilgisayar başında çok fazla kullanılmasına bağlı olarak el bilek tendonlarında iltihaplar olması, el bileğinde yine sinir sıkışmasına bağlı olarak gece ağrıları, özellikle ilk üç parmakta uyuşma, karıncalanma olması ve özellikle baş parmağın çok kullanılmasına bağlı olarak veya diğer parmakların çok kullanılmasına bağlı olarak tetik parmak dediğimiz parmakta takılma ve özellikle parmak birleşim yerinde ağrı olması görülebilecek, üst tarafta görülebilecek pandemiye bağlı ortopedik rahatsızlıklar ve bunları poliklinikte sık görüyoruz. Bunun dışında alt tarafta ise özellikle kalça çevresinde çok oturmaya bağlı olarak gelişebilecek sinir sıkışmaları, onun dışında diz kapağı çevresinde yine diz kapağı problemleri, buna zamanla oturmaya bağlı olarak kas zayıflığına bağlı oluşabilecek diz kapağı problemleri veya özellikle bilgisayar başında otururken ayağımızı kendi kalçamızın altına almamıza bağlı olarak bazı tendonların zorlanmasına bağlı olarak tendon iltihapları yine karşımıza çıkan özellikle pandemi döneminde sıkça gördüğümüz ortopedik rahatsızlıklar arasında. Bunların tanı ve tedavisini koymak için mutlaka bir ortopedi uzmanına başvurup tam bir değerlendirme, hikayenizin tam olarak doğru alınması ve gerekli tetkikler yapıldıktan sonra uygun tedavi almanız sizi daha sağlıklı bir yol izlemenizi sağlayacaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.